Merhaba. Bugün ait olduğumuz yere geri dönüyoruz. Ben Craftrise'dayken aklınıza ne gelir aslında? İçinde elliye yakın video çektiğim bir yer. Tahmin etmek zor değil. Evet, craftrise Skyblock'tayız. E sen craftrise Skyblock'u bırakmadın mı? Adan silinmedi mi? Hesabın banlanmadı mı? Her şeyin gitmedi. Evet gitti. Hesap banlandı, ada silindi, her şeyim gitti. Ama ben yine buradayım. Bu bizi durdurmaz arkadaşlar. craftrise Skyblock'a ciddi geri dönüyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Skyblock dersleri.
Yani o kadar ciddi ki önceki iki üç yıllık adamda yetmiş beş bin levelken şu anda bir buçuk günlük ada <laughs> şey doksan bin level. doksan bincik level. Evet şu anda bir ada yerine bildiğiniz bir demir blok görüyorsunuz. Arkadaşlar adayı açtığımızda bir sürü kişiye görev verdik ve demir blok dizdirdik. Şu anda da görüntülerini koymuşumdur. on beş yirmi kişi belki de girdi burada demir blok dizdi. Biz de onları da hediye olarak dinler attık. Onlara demir blok verdik ve onlar bizim için blok dizdi. Ve arkadaşlar ben bu adada tek başıma değilim. Ortaklarım var. craftrise Skyblock'u uzun zamandır oynayan kişilerin tanıyacağı kişiler zaten bunlar. Arkadaşlar ortaklarım ise It's N S elli üç. Zaten adayı bizi It's N S elli üçle açmaya karar verdik. İlk başta biz ikimiz açtık. Ondan sonra bize Morch da katıldı. Tabii Morch'un şu an ana hesabı banlı. Yeni bir hesaptan geldi bize. O şekilde craftrise Skyblock'a geri döndük arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi demir bloklarımız da burada. Şöyle kocaman bir demir blok yeri yapıyoruz şu anda. Adayı öncelikle bir yüz elli bin level yapacağız. Profesyonel olacağız. Ve sonra büyük ihtimal warplarımızı yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben zaten şu ana kadar hiç pigment spawner yeri yapmadım. Golem spawner kullandım. Ve evet tekrardan golem spawner yeri yapacağız warp kurduğumuzda. E tabi beni biliyorsunuz, ben öyle sade oynamayı sevmem. Öyle fasulyesini oynamam.
Fasulyesini oynamam ha.
Önceden ne yaptık Skyblock'ta yeni olarak? En çok Ox eventi yapan yerlerden biri bizdik. Doğru yanlış eventleri hatırlarsınız. Tekrar bir doğru yanlış eventi yapmayı düşünüyorum. Böyle kocaman bir yer ayarlayacağım onun için. Onun dışında önceden yaptığımız böyle farklı şeyler arasında iddia yeri açmak vardı. Kumarhane, kocaman bir kumarhanemiz vardı mesela ilk zamanlarda. Bu sunucuda böyle en hard kumar yeri bizdeydi. Belki kumar yeri yapmayız bilmiyorum. Yapabiliriz, ona daha emin değilim. Ama bakacağız. Arkadaşlar Skyblock geri dönmemin şerefine size bayağı bir dinar dağıtacağım bu arada. Bundan böyle Skyblock'a girdiğimde böyle kendi sunucumda sesli sohbetlere gireceğim. Siz de gelirseniz öyle orada konuşabiliriz mesela. Skyblock oynayan herkese böyle konuşacağız. Ve zaten yaptığımız gibi önceden de yapıyorduk bunu. Çekilişler, eventler falan bir sürü olacak. Hatta şu anda gördüğünüz gibi iki kişiye on beş milyon dinar çekilişimiz var arkadaşlar. Gelip şuradaki emojiye basıp çekilişe katılabilirsiniz. Buradan toplamda otuz milyon veriyoruz. Arkadaşlar her videoda yaptığımız gibi bu videoya like ve yorum atarsanız Ve like ve yorum attığınızın S S'ini buraya atarsınız arkadaşlar, size iki milyon dinar bedavadan para geliyor. Sadece like ve yorum atmanız yeterli. iki milyon dinar da buradan veriyoruz. Onun dışında arkadaşlar bu videoda üç tane gizli kod olacak. Bunu bazı videolarda fark etmişsinizdir zaten. Bu videodaki üç tane gizli kodu bulup buraya o kodu ilk yazan kişi siz olursanız kod başına üç milyon dinar ödül veriyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemek önemli. Belki dokuz milyon dinar kazanırsınız, kim bilir. Sadece videoda gördüğünüz kodu Discord sunucumdaki kodlar bölümüne yazmanız yeterli. Ve arkadaşlar daha bir sürü para kazanma yöntemi var. Discord sunucumdaki böyle en üstteki nasıl para kasarım yerinden bakabilirsiniz. Discord sunucumun linki açıklamada, oraya da gelmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar Skyblock'a dönüşümün şerefine bu videoda fazla bir dinar vermeyi düşünüyorum size. Sadece yapmanız gereken şu anda bu videonun yorumlarına craftrise nickname'inizi yazın. Yorumlara craftrise nickname'ini yazan her kişiye, bak her kişiye sadece yoruma nickname'inizi yazacaksınız. iki milyon dinar hediye edeceğim. Çok basit. Craftrise'deki nickname'inizi yazıyorsunuz. Sonra Discord sunucumdan bana yazıyorsunuz. Abi ben yazdım işte, bana paramı atar mısın? Ben de size atıyorum. Bu kadar basit. Biz böyle bonkör adamız. Bu arada arkadaşlar şu anda doksan bin levelle yirmi yedinci sıradayız. Daha da yüksel yükseleceğiz yani. Daha çok level kasacağız. Ve bir de aklımda bir şey var arkadaşlar. Şu H D kafanın yenisini çıkarmayı düşünüyorum. Benim fotoğrafımın olduğu yeni bir H D kafa yapabiliriz yani. Ve zaten diğer videolarda da söylediğim gibi arkadaşlar bir başka dinar dağıtacağımız yer de Twitch yayınları. Artık Skyblock için Twitch yayınları çok daha fazla açacağız. Bir yandan Bedwars oynayacağız. Bir yandan işte dinar dağıtacağız. Zaten yapıyorduk bunu. Twitch'ten de beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bedwars oynarken böyle ortalama on beş izleyici falan oluyor. Siz de onlardan biri olabilirsiniz. İşte gittikçe artacak inşallah. Böyle anlık otuz kırka çıktığımız zaman size çok fena dinar dağıtacağım. Neyse arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür... Bir de konuşabilsem artık.
Bir saniye arkadaşım.
Artık aynı cümleyi beş kere söylemekten sıkıldım. İzlediğiniz için teşekkürler. Wow. Abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamada Twitch kanalım, Discord sunucum, her şeyim var. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Twitch'e şey <laughs> Twitch'e abone ya da işte takip falan. Discord'a gel, çekilişe katıl. Videoda kodlar, çekilişler, katılmalar. Sonra like, yorum, dinar, her şey falan filan. Hadi izleyin, teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.